Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yılı için önce Atatürk Anıtı önünde toplanıldı. Burada Vali Ahmet Urhan, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Lokman Ali Yılmaz ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Dinçer Orkan Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Anıt önündeki törende gökyüzüne açılan Türk bayrağı alkışlarla karşılandı. Ardından tören alanına geçildi. Burada da saygı duruşu yapılarak İstiklal Marşı okundu. Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşu temsili olarak canlandırıldı.
Protesto diyorsunuz. Düşman protestoyla geri dönmez. Düşmanı döndürecek tek bir şey var. O da namlunun ucundadır.
yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ayvalık'a asker çıkartan Yunanlar karşılarında Yarbay Ali Bey'in yüz yetmiş ikinci alayını ve Köprülü Hamdi Bey'in milli müfrezelerini bulurlar. üç Eylül'de Dursun Bey ve Sındırgı, dört Eylül'de Bigadiç, beş Eylül'de Kepsut'te Susurluk, altı Eylül'de Balıkesir, Balya, Gömeç, Gönen ve Savaştepe, yedi Eylül'de İvrindi, sekiz Eylül'de Burhaniye, Havran, Karaağaç, dokuz Eylül'de Edremit ve Altınova, on dört Eylül'de Manyas, on beş Eylül'de Ayvalık, on yedi Eylül'de Bandırma, on sekiz Eylül'de Erdek'i düşman işgalinden kurtardılar.
Bir öğrenci bayrak şiirini okudu.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Dinçer Orkan günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Bugün altı Eylül. Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yıl dönümü. Bu vesileyle milli mücadele yıllarında canıyla, malıyla, emeğiyle özgürlüğümüzün bedelini ödeyen tüm şehit ve gazilerimizi minnetle, saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Konuşmanın ardından halk oyunları oynandı.
Karesi Atlı Okçuluk Kulübü üyeleri alkışlar arasında bayramı kutladı. Kutlamalara geçit töreniyle devam edildi. Yıllardır yapılan bayramlarda artık geleneksel hale gelen görüntüler yine yer aldı.
İşgal altındaki Anadolu'da başlatılan milli mücadelede